Çok özel bir proje. Gerçekten çok derinliği olan bir proje. Onun için buradasın.
Evet.
Birinci ağızdan senden duyalım niçin burada oldun. Hadi.
Çok mutluyum. Bugün kanserli çocuklarla birlikte şarkı söyleyeceğiz. Onlarla birlikte eğleneceğiz, güleceğiz. Sevginin iyileştirdiği bir projedeyim. O yüzden çok mutluyum.
Bir moral motivasyon gecesi aynı zamanda bu gece ama yarın da 23 Nisan.
Evet. Evet, çok tatlı.
Yani gerçekten çok farklı anlamlar katılıyor işe böylece. Sen neler söyleyeceksin bu konuda?
Çocuklar dünyanın en harika bence varlıkları. Çok tatlılar. Hep mutlu olmalılar, gülmeliler, eğlenmeliler. O yüzden gerçekten çok mutluyum. Şimdiden 23 Nisanlarını kutluyorum. Çok umarım güzel geçer. Gerçekten aşırı mutluyum böyle bir projede yer aldığım için. Çok benim için anlamlı ve derin hissettiriyor.
Yağmur, bir gittin, bir gelmek bilmedin, özledik seni. Kızgın Topraklar, set nasıl gidiyor, çekimler nasıl gidiyor? Hadi birinci ağızdan onu da soralım sana.
Her şey çok güzel gidiyor. 2 bölüm çektik. Kapadokya'nın atmosferi, doğası. Zaten Cemal Hoca, Cemal Şan'la çalışmak çok büyük bir şans, çok büyük bir keyif bizim için. Esen Ali Bilen'in yazdığı senaryoyla, bütün ekiple birlikte orada da şey oldu, böyle bir sıcaklık oluştu. Hepimiz sanki birbirimizi böyle yıllardır tanıyormuşuz gibi hissettik ve umarım bu izleyicimize yansır. Çok heyecanla hepimiz bekliyoruz. Bakalım, çok heyecanlıyım ben de gerçekten.
Birlikte gerçekten çok ciddi, iyi bir uyum yakaladınız ama yani senin için gerçekten özel bir kişi vardır sette. En iyi anlaştığın kim?
<laughs> Nasıl diyeyim şimdi?
Attım bombayı. <laughs>
<laughs> Herkesle iyi anlaşıyorum aslında. Ama öyle bir isim en iyi anlaştığım.
Setin en neşelisi.
<laughs> Setin en neşelisi bence benim. <laughs>
Belli oldu zaten. <laughs> Peki setin en sulu gözlüsü?
En sulu gözlüsü.
<laughs> Zor sorular.
Evet, zor. Daha sulu göz olan olmadı. <laughs> Umarım olmaz.
O zaman duygusalı diyelim.
Duygusal. O da ben olabilirim, bilmiyorum. Başka?
En çalışkanı.
En çalışkanı. Ya hepsi çok çalışkan şimdi. Bütün çalışma arkadaşlarım ama. <laughs> Yani hepsi gerçekten işini çok büyük bir özenle yapıyor.
Peki yaz planlarını yaptın mı? Yazın tatil planları da yavaş yavaş netleşmeye başlamıştır. Yazın tatile çıkacak mısın? Çıkabilecek misin?
Yani şimdi işi düşündüğüm için daha o planları yapmadım doğrusu. Bakalım, birazcık daha var düşünmek.
Sanki biraz çalışacak mısın gibi geliyor bana yazın.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Yağmurcuğum, özellikle yaz projeleri çok meşhurdur, filmler vesaire. Sana da teklifler geliyor mu? Dijital projelerden özellikle çok ciddi teklifler aldığını duydum. Birinci ağızdan onu da sana direkt sorayım.
Yani şu an giden bir işim var. Mutluyum. Bunları yani konuşmak çok doğru olmaz sanki.
Harikasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Teşekkürler.
Hoşça kalın. Özlemişim röportajlarını. <laughs> Öptüm.
<laughs> Çok sağ olasın.
Bay bay.